Like a Hellcat.
Selam arkadaşlar. Evet, hepinize selam. Evet. Bugün harika bir video ile karşınızdayız. Bugün Masomoa'nın yaptığı bir oyun oynayacağız. Adı Basketbol Arena. Beni beni Aksoy Legends diye ekleyebilirsiniz. O arada hatırlatayım. Şimdi oynayalım. Gayet güzel bir oyun. Lig yükseldi. Sıralamayı göreyim şöyle. Güzel, tamam. Evet. Yeni stadyumu aldık. Kolejde oynayacağız artık. Daha iyi geliştik. O oyunda e, daha çok geliştik. Böyle güzel bir şey. Evet. Ben yirmi üçüncüyüm. Yani. O zaman başlayalım hemen. Biz maç yap dedik. Bu arada oyunu aşağı linke koymaya çalışırım. Koyabilirsem koyarım. Hadi bakalım. üç tane galibiyetimiz var. Daha yeni indirdim sayılırım. Ya arkadaşımız, evet. Güçlü bir arkadaşa benziyor ama yapacak bir şey yok. Evet. Lan. Şöyle bir basket. Atamazsın. Hayır. Dondurdu beni. Vey vey. Basketi çakarız böyle. Aa, ne yaptı? Top buga girdi. <laughs> Ağla. Oyunda böyle bir güzel bir oyun. Lakırt. Lakırt. Şöyle hemen oyuncumuzu değiştirelim. Arkadaş oynamayı bilmiyor herhalde. Bu da lakırt. İşte bu adam ol. Arkadaş yani easy olma bu kadar be. Hadi işte bu. Hadi be. Bu arada arkadaşlar kanalımızda yirmi üç görüntüleme var ama siz abone olmuyorsunuz yani. Yeah yeah. Abone olun arkadaşlar. Ayıp oluyor. Aa, yapma. Kazan.
Sana attırmayacaktım dedim. Olsun. Kazandık gene de güzel. Ee, eziksin dostum. Galibiyeti de kalmadı. Böyle güzel bir oyun. Ay bak söylesenize bak be. Eyt be yavrum benim be. Sıradaki maça geçelim biz. Kilidi aç diyelim. Bence evet, seviye atladım. İki seviye oldum. Arkadaşlar gerçekten e, yirmi üç tane görüntülenmem var. Ama abonemiz çok az. Gerçekten abonemiz çok az ya. Lütfen abone olun. Sizi de değerlendirmek istemiyorum. Sıradaki maçıma geçiyorum. Buzlama gücün tükendi. Hmm. Devam et diyelim. Yapacak bir şey yok. Ah. Bakalım. Nasıl bir arkadaşmış bu. Bu benim. Bu da onun kardeşi. Hemen şöyle bir üçlü katalım lakırt. Çok iyi ama o enerjisini çok iyi kullandı. Çok iyi blokladım. Ah! Lan ne yaptın? Şöyle bir smaç. Ne yaptım be? Yok artık LeBron James ya. İşte bu. Çok iyi. Çok iyi. Yapma be. Çok iyi. Yapma. İşte bu çok iyi. Onun enerjisi fazla ama ben yine aldım be, işte bu. Hayır ya, yapma be. Hadi. Hadi. İşte bu be. Adam ol. Hadi. Hop. Ah. İyiydi dostum. Eziksin. Eziksin dostum. Evet. Bu kadar oyun yeter herhal.